Bu güzel akşamı ekranlarınıza taşıdığımız yayınımızdan hepinize hoş geldin diyoruz.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Keyifli bir futbol gecesi için hava oldukça uygun. Katılımın bu kadar yüksek olmasında hava durumunun da payı büyük. Tabii katılım yükselince beklentilerin de büyüdüğü bir gerçek. Bu bölgenin en rağbet gören futbol etkinliğini izleyeceğiz gibi görünüyor. Ne kadar önemli bir karşılaşma izleyeceğimiz gerçeği buradaki atmosfere de yansıdı. Stat coşkuyla dolup taşıyor. İlk düdüğü kaçıranlar olabilir. Maça başladık. İlerlemenin yolunu buldu. Çam. Müdahale hiç gecikmedi. Figo. İlginç Morientes. Gol! Galatasaray'ın golü.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Harika bir başlangıç. Şimdilik her şey yolunda. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı 1. Evet, skor 1-0. İlginç bir ikili mücadele izliyoruz. Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada. Mbappe. Figo. Tehlikeli bir vuruş. İyi deneme. Çok iyi deneme.
Kendine sinirli görünüyor. Hiç fena bir deneme değildi aslında.
Tekrar deneme şansı doğdu. Faul gibi görünüyor. Evet, karar da geldi.
Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Topla güzel ilerliyor. İleriye oynamak istiyor. Şut deneyecek.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Karşı atak şansı. Vites yükseltiyor. Pedro Malheiro pası kovalıyor. Mükemmel oynadı. Harika bir koşu izledik ama nihayetinde geçit vermediler. Daha iyi paslar gördük. Uzun menzilli bir top. Bitirmek istiyor. Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı.
There will be 1 minute added time.
Savunma ve kaleci için çok hızlı bir top. Belli ki risk alacak havada değil.
Harika bir pas. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Sergiledikleri istikrarlı oyunla maçta ihtiyaçları olan golü bulmayı başardılar. İki tarafta yüksek efor sarf etti ama yalnızca biri golü bulabildi. İlk yarı sonunda skor 1-0. Geride kalan 45 dakika hakkında düşüncen nedir?
İlk yarıda izlediğimize göre kazanmayı hak ediyorlar gerçekten. Etkili kontrataklarla istediklerini elde ettiler.
Galatasaray attığı bir golle devreyi önde kapatmayı başardı. Şut şansı! Topu geri almak için tekrar denedi. Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Galatasaray ilk köşe vuruşunu kullanacak. Trabzonspor için güzel bir karşı atak şansı. Kaleciye dönüyorlar. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Karşı atak geliyor. Stojkovic, Lundstram ön sezilerini devreye sokuyor. Ve ilerliyor. Büyük şans. Ve kaleci yine aman vermiyor. Kullanacakları ikinci korner bu.
The attendance for this match was 72,306.
Kaleyi görüp şansını deniyor. Kaleci dışarı çıkışını izliyor.
Evet Gökhan, kendini öfkeli gibi. Yine de teknik adamın takdirini kazandı.
Mbappe bitirebilir. Evet, kaleciden inanılmaz refleksler. Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Ve top kontrol arkası gelecek mi? Bakalım, bir şans daha. Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. Ortaya doğru oynuyor. Ve top sahip iyi yolladı. Evet, dördüncü köşe vuruşunu kullanacaklar. Rakibini geçmeyi başardı. Deniyor. Topa değil, rakibe müdahale etti. Faul. Bu son uyarıydı muhtemelen. Yine de kart yok. Trabzonspor karşı hücum fırsatı arıyor.
Galatasaray belli ki son noktayı koyma emri almış. En iyi savunma saldırıdır taktiği.
Büyük fırsat. Figo. Topu ağlarla buluşturuyor. Ve yüksek olasılıkla maçın sonucunu işaret eden müthiş bir gol.
Peki pasa ne demeli? Zekice oynayıp en doğru hedefi buldu.
The goal scorer for Galatasaray after 80 minutes is number 17, Luis Figo.
Evet, iki tarafta da değişiklikler var. Galatasaray skoru 2-0 yapmayı başardı. İyi durumdalar.
Substitution on the field, number 10,
Kararlılıklarının ödülünü aldılar bence.
Figo!
number 61, number 9, coming on the field,
Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Müthiş bir çaba gösterdiğini söylemeden geçmeyelim.
number 8, number 7, Visca, number 99, Mislav Orsic.
Belli ki şık bir şey yapmak istedi.
Substitution, substitution in progress.
Galatasaray bir değişiklik daha yapıyor. Geriye son değişiklik hakları kaldı. Topu kapıyor. Karşı atak başladı. Koşan arkadaşına doğru. Haaland. Kaleciyle tek şuta çeviriyor. Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
Savunmayı aşan pası hayal kırıklığı son vuruş takip etti. Sonuç yine hüsran.
6 added minutes has been indicated.
McAllister. Tempo yükseltebilirler. McAllister. Umut vadeden bir koşu. Haaland! Ve topu değerlendirebilir. Durdurak bilmiyorlar. Rakiplerini iyice geride bırakıyorlar. Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
Bir daha şansı böyle yaver gider mi bilmiyorum ama yine de hamleye baksana. Kalecinin topu kontrol etmekte zorlanacağını sezmiş gibiydi.
The goal scorer for Galatasaray, number 13,
Evet, kenarda ısınan oyuncuları görüyorum.
Kendini parçaladı resmen.
Zico.
Taraftarlar da onun bu özverili oyununun farkında ve oldukça minnettarlar.
Substitutions taking place.
Skorun 3-0 olabilirdi ama olmadı. Hakem düdüğünü çaldı. Bugün sahada seviyeleri oldukça farklı iki takım vardı. Bir tarafta mücadeleden kaçmayan, hırslı ve güzel taktiklere sahip bir takım. Diğer tarafta ise tam tersi bir oyun vardı.
This is a hard one to take.
Bu durum